Sana vereyim kuşum, gel. Gel. Al kuşum gel. Al, al, al kuşum gel. Kedilerin şeyini yeme gel. Gel, gel kuşum gel. Gel hadi gel. Gel, gel hadi. Doyur karnını gel. Gel kuşum gel hadi. Gel hadi. Köpek abiye de verdik. O da yesin değil mi? Gel. Gel kuşum gel hadi. Getiriyorum oğlum dur. Gel bir daha getirdim gel. Gel, gel kuşum hadi kuşum gel. Gel hadi. Dedim ya. O da yesin. Ona da yazık. Ona da yazık. Şükürfem benim. <laughs> Hemen tıslıyor. Bu Şükürfem çok sinirlendi. <laughs> Ben varım korkma. Korkma. Heh, orada dur. Oraya saklan tamam mı?